Muhterem misafirler,
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin haftalık grup toplantısında konuştu. Konuşmasında Sarıyer'deki kiliseye yapılan saldırıya değinen Bahçeli, provokasyon ortamlarına karşın uyanık olmalıyız dedi.
toplumsal huzurumuzu bozmak, iç, asayiş ve güvenliğimizi bulandırmak amacıyla zehir ve zillet saçan Türkiye düşmanları hiç boş durmuyor, hain emellerinden hiç vazgeçmiyor. Gelişmeleri dikkat, tedbir ve temkinle kavramalı ve takip etmeliyiz. Bilhassa 31 Mart seçimlerine kadar provokasyon ortamını canlı tutmayı ve ülkemizin sinir uçlarıyla oynamayı planlayan karanlık ellere azami şekilde uyanık olmalıyız.
Genel Başkan Bahçeli, milli güvenliğin altını çizerek her türlü örgüte karşı mücadele vurgusu yaparak temizlenmeleri gerektiğini söyledi.
Türkiye Cumhuriyeti terör örgütlerinin, küresel bağlantılı organize suç şebekelerinin, hiçbir ahlaki ölçü tanımayan çetelerin, azılı kanun kaçaklarının, uyuşturucu ve silah tacirlerinin, düzensiz göçmenlerin, kapalı devre çalışan yabancı istihbarat örgütlerinin oyun alanı, eylem sahası, yuvalanma vahası olamaz, olmamalıdır. Suç ve suçluya tolerans diye bir şeyden asla bahsedilmemelidir. Bölücülüğe, teröre ve terör destekçilerine merhamet ve müsamaha kesinlikle gösterilmemelidir.
Bahçeli, yapılacak olan 31 Mart seçimlerini hatırlatarak Cumhur İttifakı'nın Türkiye'nin ilerleme hedefine kilitlendiğini belirtti.
Önümüzdeki demokratik eşik kazasız belasız atlatılmalıdır. Türkiye'nin ilerleyiş ve yükseliş momenti hız kesmeden devam etmelidir. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı bu hedefe kilitlenmiştir. Varsın birileri utanmadan, sıkılmadan, vicdani sızlamadan parti parti dolaşsın, hatta devşirilsin, demlensin, siyasi fırıldağa dönüşsün. Hiç fark etmeyecek, hiçbir dert ve hiçbir sorun olamayacaktır. Çırpınışları boşuna, hevesleri beyhudedir. 31 Mart'ta hepsinin bileğini sandıkta bükeceğiz.
Bahçeli, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'i hedef alarak Cumhuriyet Halk Partisi ile DEM Parti'nin olası ortaklığını eleştirdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Türkiye İttifakı'nı telaffuz etmesi nafile bir gayrettir.
Millet İttifakı olmadı, şimdi de Türkiye İttifakı mı kuracaklar? Zillet tutmadı, ittifakın çatı ismi olarak Türkiye'yi kullanacaklar. Gördüğümüz kadarıyla demlenmek CHP yönetimine hiç iyi gelmemiş, şuurunu kaybetmiş, siyasi aklını hepten tüketmiştir. Demcilere hayranlığın, devamlı savunman, onları avlayıp pullaman, el ötep öpmen sırf ittifak için mi? Yoksa bilmediğimiz başka sakıncalı, sakat ve sancılı ilişki ve irtibatların da var mı? İhanetin ittifakı değil, ancak ve ancak imhası olur.
Bahçeli, Ahmet Davutoğlu'na başbakanlık cevabı vererek kendilerine başbakanlık makamının teklif edildiğini ifade etti.
Doğrudur, 7 Haziran 2015'te seçimlerden sonra Başbakanlık makamı hem doğrudan hem de dolaylı olarak bize teklif edildi. Ancak ben siyasi bölücülerin desteği ve Türkiye'nin aleyhine olan bir iktidar yapısını elimin tersiyle itmeyi, nefsimi çiğnemeyi vatan ve millet ve şeref görevi saydım.